Bu da bayrak dolanmış ama. Yukarıdaki değil mi? O biraz geri şey yapabilir. Buradan da ama bence şu merdiven falan.
Evet, bir bakabilirsek.
Bornova aslında bir turizm kenti. Şimdi bir ayakkabıcılar müzesini de Bornova'ya kuruyoruz.
Ha, harika.
Sizlerle inşallah bir Giritli, Girit Müzesi kurarak Bornova'da ciddi bir e, yerli turizm sağlayacağız.
Bu köşkün çamaşırhanesi. Arkada da dam yeri varmış. Şimdi ev oldu.
Bornova ilçemiz sınırlarında bulunan e, Yassıtepe Höyüğü, Yeşilova Höyüğü gibi e, çok büyük geçmişe sahip olan e, arkeolojik alanlarımızın yanı sıra e, ilçemizde pek çok tarihi yapı da bulunmaktadır. Bu yapıların e, bize kazandırdığı ve sunduğu kültürel mirası e, geleceğimize aktarmak için e, yoğun çalışmalar yapmaktayız. Bu yıl içerisinde kamulaştırdığımız iki mülk ve bunun yanında e, Giritli bir ailenin belediyemize bağışladığı bir mülkle birlikte toplam beş tane tarihi köşkümüz bulunmaktadır. Bunlardan bir tanesini bir tanesinin restorasyonunu tamamladık. Diğerlerinin de restorasyonun yapılması için çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Tüm çalışmaları en kısa sürede tamamlayarak halkımızın kullanımına, kent kültürüne kazandırmayı hedefliyoruz. Açı yakalamak zor oluyor.